Ya anne bunları yukarı çıkarmayı unutmuş. Ay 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 yerim. Ay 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 yerim seni ben ya. Çok tatlısın benim. <laughs>
Dat kijken. Dat kijken we.
Ay aşkım. <laughs>
Kom eens.
Efendim aşkım.
Kom eens.
Yeah baby. Baby.
Tot hier.
Evet, burama kadar geliyorsun.
Ja, wow.
<laughs>
En hoeveel voeten meten? Zullen voeten meten? Tot hier.
Evet.
Voeten meten. Zo hier.
Tot ya.
Ja, wow.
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 Büyümüş benim kızım.
Niet voeten meten.
Wow.
Bijna.
Az kaldı değil mi? Anne kadar oldun.
Ja.
Sen niye anne kadar olmak istiyorsun?
En oh, daarom, daarom kan ik weer ook rijden, vind ik leuk.
Autorijden.
Ja.
Hmm.
En hoeveel jaren mee?
O saçları da ölçüyoruz.
Ah, ik heb het hier. Ja, wat is hier een beetje. Helemaal hier. Helemaal hier, Anne.
Yerim ben seni. Alo. Herkese merhaba, günaydın. Biz kalktık çocuklarla. Gördüğünüz gibi.
Was papa?
Baba yukarıda uyuyor. Uyuyor yukarıda.
Anne. En ik vraag ook een nagellak.
Kahvaltıdan sonra sana da yaparız, tamam mı? Şimdi okulda gitmiyorsun, tatil. Yapsın anne. Oké. Mag je ook. Welke kleur?
Um, geel.
Bundan mı? Oké.
Maar of roze kan ook.
Hangisi? Roze en geel.
Ik ook dat.
Wit, bundan.
Ja.
Nagellak.
Ja.
Hey Allah. Zo liggen, zo.
Ja.
Bak ya. Herkesin rahatını bozuyorsun, farkında mısın? Mondje dicht eten. Jij ook mondje dicht eten. Zo moet je eten.
Ja.
Ja. Evet aşkım, aynen öyle. Ja.
Mm.
Ja, goed zo. Tabii ki ses yapmayacaksın anne gibi.
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Yapmıyoruz değil mi? Ne? Dat doen we niet. Nee.
Mm.
<laughs>
Mm. Zo moet dat.
Evet aşkım.
Ik kan het wel. Als je nagel hebt, dan moet je niet aanraken.
Hı hı. Ne, kuruyana kadar ellemeyeceğiz. Ne? Kuruduktan sonra elleyebilirsin.
Ja.
Ya.
Is jou het droog?
Ya benimki çoktan kurudu.
Kijk.
İkisi de pek meraklı ojeleri. Her oje sürdüğümde aa oje sürdün. Aa ne kadar güzel. Aa ne renk.
Ah, mooi. Ik vind het mooi.
Evet. Evet aşkım. Kahvaltıdan sonra sana da süreriz ya. Hmm.
Mm. Ook daar zak. Ik wil ook daar zak.
Sen de mi istiyorsun? Biz de ne görüyorsa o da istiyor tabii ki doğal olarak. Bugün için hiç planlarımız yok. Aslında Ikea'ya gidesim vardı ama bilmiyorum gider miyiz? Şu e, örtü alacaktım da çok acelesi falan da yok yani, öyle bir yere giderim diye düşünüyordum. Belki onu yapabiliriz. Melis'in mutfağını boyayacağım. Onu size anlatmadım sanırım. Sadece Insta Stories'te paylaşmıştım. Güzelce yıkadın mı ellerini? Hadi. Ama yağmur yağarsa, çünkü dışarıda yapacağım, dışarıda boyayacağım. Yağmur yağarsa iyi olmaz. Güzelce boyayacağım. Dışını mavi yapacağım. Ondan sonra boya aldığımızı göstereyim size. Bu mavi rengi şu gördüğünüz tahta renklerini boyayacağım. Şu kenarlar, şurası, altı.
Anne, anne.
Efendim aşkım.
En anne hier dan.
Yok, buraya da şey yapıştıracağım. Mermer desenli sticker yapıştıracağız.
Ik had het afdoen. Ik had het
Bu beyaz yerler, iyi misin? Bu beyaz olan yerler yine beyaz kalacak. Şu kapısı, şu kapıları. Ondan sonra şuraları da, şurayı, şunu, şunu, şurasını da şu renk, şu renge yapacağım.
S N. Anne, ik wil ook dat hij ook weer roze.
Ya. Güzel olur bence bu iki renk. Bir de beyaz.
Anne, ik wil...
Ayrı bir videoda mı yapsam yoksa vlogun içinde mi yapsam ona hala karar veremedim.
Ne oy?
Ik wil blauw. Huh? Ik ook. Ik ook. Ik ook. Nee.
Dur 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 dur. <laughs>
Ik ook nee. Ik ook.
Tamam.
Kijk, kijk. Mooi hè? Ja. Ziet jij dan ik. Nee, ik. Nee, ik. Nee, ik. Nee.
Çok incecik sürüyorum. Çok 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 çok.
Ook de andere.
Ya. Çünkü sen kurumasını...
Nee, andere.
Dur oğlum, daha bitmedi. Sen kurumasını bekleyemezsin çünkü.
Deze.
Dur. Ya ben blij, mutlu oldun mu?
Ja.
Ya, okey. Göz.
An.
<laughs> Bir tane tripod aldım. Onu şimdi taktım kameraya. Ama biraz büyük bu. Güzel. Yani ihtiyacım vardı zaten. Hiç yoktu. Yani şimdiye kadar neden almamışım? Bir tane büyük var tabii ki ama hani böyle elde için, dışarıda için daha doğrusu.
Ja.
Büyük buldu bunu elimde böyle taşımak için.
Da, ja. Ja.
Bunun daha küçük boyutunu arıyorum.
Ja.
Yani aslında bunun yarısı.
Ik zo.
Şunun yarısını arıyorum. Bu bayağı büyükmüş. Ay bunlar nereye gidiyor böyle? Mertçi nereye gidiyorlar? <laughs> Ne güzel yapmışsın.
Er was trappen en was hij dicht. Ik was
Hı. Ah, bir de ağaç yap.
zijn.
Hı. Ağaç yap oraya.
Anne, kan je me helpen?
Efendim aşkım. Türlük. Ha buraya da botu koy. Botu koy buraya.
Huh?
Botu koy buraya. Hı, bak. Tamam, şimdi oldu.
Evet.
Gel anne getirsin, orada oyna gel.
Kijk, baba.
Günaydın.
Baba, kijk, baba, baba.
Bakayım. Ah, mooi.
Kijk, baba, kijk.
Ya bana sarıl
Kijk, baba, kijk. IJzer. Kijk, Kijk.
Anneciğim söyle bakayım anneye ne yaptın da
Hmm.
Anne, kijk, kijk, IJsselse.
oraya gittin? Bir gül gibi sarıldı, öpüştük öpüştük.
Anne, Anne, kijk,
Aa, aşkım.
Değil mi?
IJsselse.
Aynısı ve babaya göster.
Kijk, IJsselse.
Ana lan, ana lan, ana lan.
Arabanın rengiyle aynısı diyor.
Aber Auto?
Hmm.
Aba auto ya.
Wow.
Babam geliyor.
Hij is kapot, Anne. Hij is kapot.
Babamla İlhan'la beraber garaja şey yapacaklar.
Hij is kapot.
Garaj düzenleyecekler, bir şeyler asacaklar.
Hij is kapot.
Yani son bir vlogda göstermiştim sanırım. Çok şey orası. Babamla birlikte de duvara dolap monte edecekler. Öyle ıvır zıvır şeyleri böyle çok böyle göze dağınık gelen şeyleri hep dolaplara koyalım diye.
Kijk hoe je dit kan. Kijk.
Ya yıkaması yazıyor ya.
Hmm, çok güzel yapıyor. Cool. Hey kızısı. Hey kızısı.
Anne, anne,
Telefon alalım şuradan. Ja, doet het wel.
nee, hij doet het niet.
Ne yapması lazım oğlum? Sen nieuwe schoenen. Bu ayakkabıları Primark'tan aldım. Geçen de gördüm. Bu rengi zaten bayılıyorum. Bu pudra pembeleri, rose gold renklerine zaten bayılıyorum. Bunu gördüm ama almakta çok çok tereddüt ettim. Ee, İlhan'a çok şey yaptım. Hani alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı? Çünkü neden? Çünkü ben bunu çocuk reyonundan aldım. Hani çocuk dediğim tabii ki hani böyle otuz sekiz, otuz dokuz hatta kırk bedeni bile vardı ama e, çocuklar bölümündeydi. Hani genç kız bölümündeydi. Şöyle. Nasıl, güzel mi? Melis. Benim Adidas'larımdan bile daha rahat. Yani ben bile inanamadım. Zaten en büyük nedeni o yüzden. Aldım. O kadar rahat ayakkabı giymedim ben. Oldu mu?
Ne oldu?
Ayakkabılarım.
Olmuş.
on dört euroya almışım. Yazıyor. on dört euro.
Fatih. Fatih.
Ha, sen ne yapıyorsun elindeki ne?
Tuba. Öyle değil oradaki.
Ne? Sen de mi yapacaksın Mert'ciğim?
Usta oldu başımıza. Eyvah.
Je ook, je ook, je ook, je ook dan. Mag ik ook naar jou?
İşte burası.
Kestim.
Buraya yapıyorlar. Düzenli olsun diye. Şunların ikisi var ama çok ıvır zıvır işte.
Vallahi bu şey çok yardımcı oldu bize ya.
Ne olduğunu bile bilmiyorum. Plak bantlar, şeyler. Hı.
Sen orada dur da dede gelecek şimdi.
Sen gelme Mert'ciğim, burası tehlikeli. Tamam. Biz burada bekleyelim.
Anne, anne,
Salı günü e, gittik işte evimize, eski evimize. Ve e, satıldı. İmza attık noterde, anahtarları verdik.
anne, anne.
Eski evimiz resmen satıldı. Efendim aşkım.
Ik kon niet.
Kom
Git git. Zo moet het. Gidiyoruz. Ga je ook mee? Bu e, bunlar da bizim eski evimiz, işte o küçük evimizin çatısında duruyordu. Satın alan istemedi bunları. E, işte biz de mecbur işte almak zorunda kaldık. Ama İlan dedi iyi oldu dedi. Çünkü garajı işte e, düzenleyecekler bunlarla, oraya asacaklar. Biz çıkıyoruz.
Tamam.
Okay. Hadi doei.
Doei.
Doei doei. Hadi bakalım. Mertçe gel. Okey. Herkes hazır mı?
Ja.
Jij ook Mertçe? Jij ook Melis? Hazırız.
Ja. Ja.
Yeah, gidebiliriz.
Vergeten.
Ha?
We hebben om lievelingskom vergeten.
Zijn jullie knuffel vergeten?
Ja.
Onsuz gitsek olur mu? Bu seferlik.
We hebben vergeten.
Bu seferlik onlarsız gitsek olur mu? Is dat goed?
Mijn knuffels.
Welke knuffel?
Om die mama.
Buldum. Ay çok güzel. Gıdığım da çıkmış. Hello. Okay. Bu da senin. Okay. Oldu mu? Okay, tamam. Şimdi gidebiliriz. İşte çocuklar <laughs> örnek alıyor. Diyorum ya sürekli bak yaptım ya hemen hemen aniden ikisi de arkada yapmaya başladı. Hmm. Belki fark etmişsinizdir, hepimiz uzun kolluyuz.
Ik wil niet starten.
Neye geliyorlar?
Hm?
Ya bak kapı açıldı. Havalar soğuk burada. Annem de geldiğine göre gidebiliriz.
Hadi daha herkes seni bekliyor.
Ne yapayım?
Opzoeken.
Komplet.
Evet.
Sen saçını boyamayacak mısın? Ben senin saçını boyayayım.
Yok. Neyi kreise boyayacağım ben? Ya.
Ha, ben anladım.
Bay.
Arkaya bak, burası bayağı.
Bu hep hep beyaz.
Sen hep böyle olsun istiyorsun hepsi.
Evet, hep öyle yapacağım.
Bak alt tarafı beyaz, üstü öyle
Evet bak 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 bak.
Evet.
şey öyle kalacak.
Böyle böyle olacak yani, evet.
Böyle yapacağım. Evet, böyle yapacağım.
Uzun karakter.
Aa, tek şuraları biraz kahverengi kalmış.
Ya şey Tuğba neden oldu biliyor musun? Hani kalpten hastanede yatmıştım ya bir ay.
Yeah.
Ondan sonra oldu.
Ha.
Ondan sonra saçlarım hep beyazladı.
Ama yani boyatsan bayağı bir gençleşirsin. Çünkü yüzün çok şey yani.
Ya evet.
Yüzün çok genç duruyor. Bak kime çektiğimi görüyorsunuz değil mi?
Öyle de ama durmadan.
Biz hep annemize çektik.
Ya evet, ben altmış iki yaşındayım.
Evet, annem altmış iki, hiç altmış iki durmuyor.
Bak Mert ne diyor? Mert bir şey diyor.
Efendim aşkım.
Das mooi.
Waarom gaan we niet diyor.
Geldik. Direkt şeye gidiyoruz. Ee, yani bütün Ikea'yı gezmeyeceğiz. Direkt gitmek istediğimiz yere gidiyoruz, öyle söyleyeyim. Mertçe pandasıyla birlikte oturuyor. Bak pandayı da tutturduk. Ay yerim. Çok tatlı oldun.
Oh, Tata.
Çizgili de olur mu ki böyle?
Tata. Tata.
Yani belki biraz geride şimdi gelir.
Bu var bak, bu var.
Tata. Anne bak tata.
Bak o olur Tuğba.
Hangisi? Bu.
Yok, o da olur, bu da olur. Bak şu yanındaki de olur.
Bu elli euro anne.
Onlardan ya onlardan ama şu güzel, şu şu.
Bu biraz fazla pahalı. <laughs> Üstüne oturacağız.
Ne? Ben bu çok güzel.
Ha, o güzel.
Bu güzel ha, bunu al.
O da ama gri olmaz ki bizim eve.
Niye olmasın kızım ya, o kadar koyu değil ki. Bu ince.
İnce ama da güzelmiş böyle. Tam gri, gümüş rengi gibi.
Evet öyle gibi duruyor. Ya şeyinden dolayı, modelinden dolayı öyle gibi görünüyor.
Hmm.
Aslında toprak rengi de. O da güzel. Ondan da alabilirsin. Şurada.
Bu olur herhalde. Bu daha iyi olur bence. Olmaz mı? Çok mu koyu olur?
Bilmiyorum ki.
Tek renk. Bilemeyeceğim şimdi. Biraz şaşırdım. Aa bu. Bak bu o mavi olanı. Bu da o diğer. Bu çok inceymiş.
Ya ince bu ya.
Çok ince.
İnce.
Bu bana tam koltuğun renginden geldi. Bilmiyorum, belki buranın ışığıyla yanılabilirim ama evde bir bakacağım. İki tane aldım bundan şimdilik. Yani hiç olmazsa geri getiririm. Ee, değiştiririm ama tam koltuğun rengine benziyor bence. Şu renklere bayılıyorum ya. Şu hardal rengi var ya.
Olur değil mi benim koltuğu Tuğba? Burası
Olur olur ya, olur.
oturduğumuz durmadan kayıyor.
Güzel olur. Annem de dört tane ondan alıyor kendi için.
Ya benimkiler çünkü şey koltuk ya.
Hmm.
Biraz.
Değil mi anne? Sen de seviyorsun biliyorum bu renkleri.
Ya evet.
Çok güzel değil mi? Evet.
Yastıklar aslında aynı da.
Ben aldım ama.
Sen kızım ya parça al yüzlerini. Ben dikerim sana. Yastık yüzünle beraber şey yapıyor. İstediğin renk kumaştan al, ben sana yüzünü dikerim.
Yüzünü nereden bulacağız?
Kumaştan, beğendiğim kumaştan alacağım. Sen bunu böyle içi lazım değil. Hem içine para veriyor hem dışına para veriyor. Ondan sonra da böyle kaldırıp atıyor.
Benim annem her şeyi kendisi yapıyor ya sıfırdan. Keşke keşke ben o yetenek bana geçmemiş işte. Yasemin'e geçmiş. Yasemin de istediği gibi dikiyor, yapıyor, şey yapıyor. Hiç ben senin o çok lazım olan yeteneklerin, yeteneklerin hiçbirisi bende yok işte. Ya güzel. Evde bakamadım güzelce ayakkabılara. Güzel güzel. Bence güzel ayakkabılar. Pembe pembe.
Sizi bulduk. Efendim aşkım. Ay çok tatlılarmış ama sizin var aşkım.
Is tien euro.
Ama sizin var. Hem aşağıda hem yukarıda.
Kijk.
Hem bahçede. <laughs> Yani yeter.
Her yerde var.
Ama Melis'e şey alacağız. Güzel bir büro alacağız Melis'e. Üstünde ödevini yapabilecek güzel böyle bir masa. Ne oldu aşkım? Moet ik deze panda vasthouden? Ja? Oké. Sen pat pat yap.
Waar ruikt deze al? Waar ruikt?
Ne o?
We gingen net ruiken. Wil je ook ruiken?
Ay çok güzel kokuyor. Portakal kokuyor.
Hier, ruik deze maar, Mert.
Ja, dat.
Oh.
Portakal kokuyor.
Ruik naar perzik, kijk. Perzik en sinaasappel.
Ha.
Kijk. Plastic.
Oh, ruikt lekker. Mm, mies.
Öyle mi Mert'ciğim?
Die appel ruikt lekker.
Ha? Goed zo. Apple.
Je had toch vorige keer gehaald, hè?
Ha, elma. Çok güzel kokuyorlar. Tek elle çok zor sürüyorum sizi.
Da.
Evet ve tek elle çok ağır.
Da.
Hem araba. O yüzden biraz böyle yapıyorum. Ha.
Domates.
Doma domates. Tatlı domates.
Domates.
O şeyleri çok seviyorlar reklamı.
Domates. Tatlı domates.
Doma domates. Ondan sonra da bağırıyor değil mi? Aa yapıyor. <laughs> Bak bak domates. Melis, Mert. Kakes. Hep domates. Bak küçük küçük domatesler. Hmm, çeri domatesleri. Rengarenk ne kadar güzel görünüyorlar.
En wat?
Düzeltelim. Hı.
Kunnen we zo?
Hı. Biz eve geldik. Çocuklar hemen oyuna daldılar. Ben akşam yemeği yapacağım. Akşam yemeği içinde e, e, fasulye oluyor herhalde Türkçe'de bunlar. Fasulye kıymalı yapacağım herhalde bunu. Kıymalı böyle sulu yemeğini yapacağım. Ee, şehriye çorbası yapasım var. Kıymalı şehriye çorbası. Kıymadan birazcık da ona katasım var. Mert'in de Mert'in de pijama pantolonunu giydirdim. Ne yapmış bilmiyorum. Eve gelir gelmez bahçeye çıktı. Bahçede de bir yere oturmuş, yağmur yağıyor. Çok kötü yağmur yağıyor. Çamur olmuş. O yüzden pantolon şey pijamaların yılan. Wat ben jij?
Een
Yani yılan. Ya. Ben senin göbeğine bir tane bez takayım Mert'ciğim.
Asmaya. Asmaya.
Hı, sen buraları böyle sil süpür.
Asmaya.
Vaz Melis. Saçını bağlayayım mı Melis? Saçını bağlayayım mı?
Nee hoor.
Kan ik een knotje doen?
Nee.
Daha rahat oynarsın.
Nee.
Ne? Okey.
Oh nee, kom snel daar.
Bak anne gibi öreyim mi böyle? Ya? Okey.
Bak dede gidiyor. İşleri bitti. Bayağı da uzun sürmüş işleri. Kijk, aynı anne gibi oldu. Kijk eens. Hetzelfde als mama.
Oh ja, ik zie deze.
Ja, aynısı oldu. Ja.
Ja.
Hmm. Güzel olmuş.
Winkel. Market. Mağaza oldu orası.
Ya güzel olmuş.
Daha dört beş çeşit geleceği için artık burada ayak altında olmuyordu. Onlar temizlenmesi lazım.
Ay. Uf, çok tozlu vallahi, evet.
Tamamdır.
İyi olmuş da buraya.
Nasıl olmuş?
<laughs> Güzel olmuş. Derli toplu gözüküyor bak şimdi.
Bir, iki, üç, dört, dört, yedi.
Evet. Evet, ellerinize sağlık.
Ha, derli toplu oldu.
Şu köşe, şu köşe güzel olmuş ha. Evet. Nog even bij muziek aan. <laughs> Nasıl yapıyorsunuz? Het is goed hoor. Bak abla hep yapıyor.
Die, die, die passen.
Abla yardım ediyor.
Hij is wel een beetje strak.
Gel ben yapayım.
Zo scheef. Ja, ik kan het wel. Oh. Een keertje. Nee. Ik kan het. Helemaal hoofd. Oké.
Zal ik het doen?
Ja.
Dank u.
Hij moet heel hoog.
Hij moet hoog, anders past hij niet, hè?
Nee.
Ja.
Hij moet heel hoog. Zij je? Zij je?
Ja.
Zij je? Zij je?
Kaç sene Ne oldu? Bu Frozen hala kimse bıkmadı bu Frozen'dan. Bu çocuklar nasıl bıkmıyor anlamıyorum ya. Kaç seneden beri bu şarkı. Oy oy oy. Dans daha da profesyonelliğe her sene geçtikçe. Çocuklar uyudular. Yattılar. Sizlere şeyi göstereyim. Bak sermiştim, belki az önce de görmüşsünüzdür. Ne kadar uydu. Yani neredeyse e, koltuğun aynı renginden. Güzel oldu bence. Mağazada biraz şey yapıyordum. Tereddüt ediyordum ama hemen hemen aynı renginden. Kumaşı da güzel. Birazcık hafif parlıyor ama güzel. Bence güzel oldu. Bayağı da büyükmüş. Yani ta şurayı bile kapladı. Güzel. İyi oldu. Gelelim şimdi günün sorusuna. Yağmur Develi sormuş ki çocukların her istediğini yapıyor musunuz ve tüm günü nasıl yorulmadan geçiriyorsun? Sevgiler, sizi çok seviyorum. Hiç yorulmamış bir halim var mı benim? <laughs> Yoruluyorum tabii ki. Çok çok yoruluyorum. Bazı günler diğerden daha çok. Bugün iyiyim ama evet bazı günler çocuklar yattıktan sonra bu koltukta böyle nasıl derler onu, pestil çıkmış gibi oturuyorum. Ee, yoruluyorum tabii ki. Yani sabah kalktığımdan beri akşam ben yatana kadar ee, ayaktayım, bir şeyler yapıyoruz. Temizlik, yemek, gezmek, oynamak vesaire vesaire. Akşam e, çocuklar yattıktan sonra e, temizlik de yapıyorum bazen. İşte e, ütü yapıyorum. E, işte genellikle çamaşırları hallediyorum. O tür şeyler yapıyorum. Yani evet, bayağı da yoruluyorum. Ee, ama yani tüm anneler öyle. Yani tüm anneler çok yoruluyor bence. Yine de bir yerlerden enerji buluyoruz. Bulmak zorundayız. O yüzden ben de farklı değilim yani. Her istediğini yap, çocukların her istediğini yapıyor musunuz? Kesinlikle hayır. Hayır, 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 kocaman bir hayır. Her istedikleri tabii ki olmuyor. Yani bu her şey olsun, oyuncak olsun, dışarıda işte yok ne bileyim aklıma ne geliyor şimdi, işte Luna Park'ta bir daha binmek olsun veyahut da çikolata olsun, ne bileyim neler olsun. Hayır, her istedikleri kesinlikle olmuyor. Ee, aslında ben çok disiplinliyimdir. Ee, çocuklarla çok böyle işte anlaşarak işte tamam hani yapabiliriz ama bir kere yapacağız. Ee, bazen tabii ki de hala anne bunu istiyorum şunu istiyorum dedikleri oluyor ama her istediklerini kesinlikle almıyoruz. Öyle bir şey yok. Olamaz da zaten. Çünkü bunun sonu gelmez. Vloglarda da öyle yansıdığını pek düşünmüyorum ama e, sorulmuş, ben de cevap vermek istedim. Öyle bir şey yok. Ama yorgunluk evet. Bir de e, dönem dönem çok kansız oluyorum. Kan hapı falan içiyorum. Daha fazla yorgunluk oluyor. E, Evet ya, bu yorgunluk kaç seneden beri yorgunluk, kaç seneden beri. Bilmiyorum, çocuklar bayağı büyüyene kadar bu yorgunluk geçmeyecek sanırım. Bugünlük de bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz burada yuvarlak var. Oraya basarak abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.